T3 Vakfı tarafından Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Burs Programı çerçevesinde çeşitli eğitim kademesindeki öğrencilere burslar verilmektedir. Bu videoda eğitim desteği bursu ile ilgili sizlere bilgiler vereceğiz. 81 ildeki ihtiyaç sahibi ortaokul, lise veya üniversitede öğrenim gören öğrencilere yönelik bir burstur. Bu yılki kontenjan 3880 olarak belirlenmiş. 10 ay boyunca aylık öğrencilere 3000 TL burs desteği sağlanacaktır. Burada yapılması gereken aşamalar sistem üzerinden başvuru yapılması, daha sonra belge beyanının yapılması ve sonrasında da sonuç açıklanması ve bursların yatırılması şeklinde bir başvuru süreci var. Başvurular 25 Eylül 2024 itibariyle tamamlanacaktır.